Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bize bu şekilde yardımcı olabilirsiniz. Hakikat hakikat vaktinde öğrenilir.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, bugün bir Kuranı Kerim mucizesini konuşacağız. Bununla ilgili bir video çekmiştik. Uykuda kulakların aktif olması ile ilgili. Çok güzel bir mucizeden bahsetmiştik. Subhanallah demiştik. Bir kelime vardı. Darebe fiili. Ayette darabna olarak geçiyordu ve çok güzel bir mucize kapı açıyordu. Tek bir kelime. O kelimenin orada kullanılmış olması tasdik ederek, o ayetiyle tasdik ederek Kur'an'ın Allah kelamı olduğunu bize anlatıyordu. Bugün inşallah Enbiya suresi otuzuncu ayeti konuşacağız. Ve bu otuzuncu ayette iki kelimemiz var bu sefer. Bu iki kelimeyi inceleyerek inşallah tekrardan Subhanallah diyeceğiz. Ve Kur'an'ın Allah kelamı olduğunu tekrardan tasdik edeceğiz. Yusuf'cum, Enbiya suresi otuzuncu ayeti bize bir kere okur musun?
Bismillahirrahmanirrahim. Evelem yerellezine keferu ennes semavati vel arda kânet retkan.
Dur, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ratkan. Doğru mudur? Şimdi Ömer, bak ratkan diye bir kelime geçiyor. Ratkan kelimesi köküne indiğimizde fiil olarak ratk. Ratke fiilidir. Bu ratk fiili bir bütünlükten bahseder bize. Bitişiklikten bahseder. Ama şöyle bitişiklik bak. Böyle bir bitişiklik değil. Şimdi böyle bir bitişikliğin ayrılması birbirinden uzaklaşarak olur. Bu nasıl bir bitişiklik? Bir bütün. Yani birden fazla şeyin bir bütün halinde ayrılmaz bir şekilde birbirlerine kaynaşmış şekilde bitişik olmasını anlatıyor. Arapça sözlüklerde bu kelime böyle geçiyor. Ratkan. Ratk fiilidir. Hemen peşine gelen kelimeyi söyler misin?
Fefesaknâhum.
Fefetekna. Doğru mu? Fefetekna. Bu da fiil olarak baktığımızda fatk. Fatk kelimesi ise bir önceki bahsettiğimiz rat kelimesindeki birleşik olan şeylerin birbirinden ayrılması anlamına gelir. Ama bu nasıl bir ayrılmadır? Şimdi birleşme dediğimiz bir bütün halinde demiştik ya. Bir bütün, birbirleriyle bütünleşmiş sanki tek bir vücut gibi olduğu için buradaki fatk yani fefetakna olarak geçen ayrılma bir yarılma olabilir, bir patlama olur, birbirinden ayrılması anlamına geliyor. Şimdi ratk dediğimiz fiil neydi? Bütün. Birden fazla maddenin artık bir bütün olması, kaynaşmış halde olması durumu. Fatk neydi?
Ayrılma.
Ayrılma. Nasıl bir ayrılma ama bir patlama olur, yarılma olur. Çünkü bunlar bir bütün halinde olduğu için bunların ayrılması hani böyle birbirinden uzaklaşma olarak ayrılamazlar. Mesela bir örnek verelim bu fatk, fefetakna olarak geçen kelime için. Tohumun toprağın altındayken filizlenip toprağı yararak yukarı çıkması. Çünkü önceden bir bütün gibiydi, toprağın içindeydi. Dışarı çıkma durumu nasıl oluyor? Toprağı yararak toprağın içinden çıkıyor, artık sonra kendi bir bütün oluyor, kendi bir parça oluyor. Artık ayrı. Artık bir filiz diye bir şey var orada. Şimdi ayeti tekrar bir bütün halinde düşünürsek.
Günümüzde bilim adamları sağ olsunlar çalışıyorlar. Big Bang adında bir olay keşfediliyor. Big Bang adını verdiğimiz bir olay var. İşte diyoruz ki önceden evren, yer, gök hepsi bir bütündü. Tek bir parçaydı, birleşikti. Ve şu an evrenin içinde olan bütün parçalar tek bir noktada toplanmıştı. Yani nasıl gözüküyorlardı? Belki yer ve gök tek bir parçaydı o zaman, ayrılmaz haldeydiler. Allah-u Teala bu ayrılma fiilini neyle kullanıyor orada? Fefetekna. Yani bir patlamayla, bir ayrılmayla, bir yarılmayla birbirinden ayrılma olayı. Bu Kuran-ı Kerim'de bin dört yüz yıl önce yazılmış. Henüz bu asırda yeni yeni keşfediyorlar. Ne diyorlar? Diyorlar ki Big Bang diye bir olay var. Bu Big Bang sonucu bir patlama gerçekleşiyor. Birbiriyle bitişik halde olan yerde, gökte bütün parçalar birbirinden ayrılıyorlar ve hepsi artık kendi çapında bir parça oluyor. Artık yer ayrı, gök ayrı. Peki bu ayrılma nasıl oluyor? Büyük bir patlamayla. Şimdi arkadaşlar size soruyorum, vicdanlı olun lütfen. Ratk ve fatk iki kelime. Birbirinden ayrılma olayı ve bitişik olması olayı. Henüz bu asırda, günümüzde yani yeni yeni keşfedilirken bu Big Bang, birbirinden patlama olayı. bin dört yüz yıl önce ümmi olan, okuma yazma bilmeyen bir beşer, bir insan bunu nasıl söylemiş olabilir? Sen buna Allah kelamı değil dersen, bu sadece hakikate göz kapamaktır. Ama onlar gözünü yumdu diye kardeşim güneş sönmez. Sadece kendilerine karanlık yaparlar. İşte bu Enbiya suresi otuzuncu ayeti Ratk ve Fatk kelimeleriyle ve ayetin bir bütünüyle tekrardan tasdik ederek Kur'an'ın Allah kelamı olduğunu bizlere bir kez daha gösteriyor. Subhanallah diyoruz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. وجعلنا.